Bu videomuzda Hunter 5T144 model oyuncu dizüstü bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. İşlemciden başlayarak sistemin özelliklerinden bahsedelim. İşlemci olarak Intel'in en son nesil işlemci modellerinden olan Core i5 10300H bulunmaktadır. İşlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan Intel Mobile HM470 model chipset sisteme konumlandırılmış. Anakartın RAM bellek yuvasında 8 GB 2933 MHz DDR4 bellek bulunmaktadır. Ayrıca 64 GB'a kadar RAM bellek destekleyebilmektedir. Bir oyuncu bilgisayarının en temel parçası olan ekran kartı kısmında Nvidia GeForce chipsetli GTX 1650 Max-Q 4 GB 128 bit ekran kartı modeli kullanıldığını görmekteyiz. Sistemin depolama kısmında veri aktarımı için SATA bağlantılı disk yerine daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip 250 GB NVMe M.2 SSD kullanılmaktadır. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Cihazın yapı ve kasa tasarımına baktığımızda 1.9 kilo ağırlıkta olan Hunter 5T144 modeli 25.4 cm derinlikte, 2.17 cm yükseklikte ve 35.7 cm genişliktedir. Full HD 15.6 inç IPS 144 Hz ekran boyutuna sahip olduğunu görmekteyiz. Kasa yapısını incelediğimizde arka kapak kısmının plastik olup klavyenin alt kısmında yer alan bilek destek bölgeleri ve ekranın arka yüzeyi alüminyum yapıdadır. Cihazın klavyesini incelediğimizde kırmızı aydınlatma özelliğine sahip olduğunu görmekteyiz. Baskılı tuşları sayesinde silinmelere karşı dayanıklı olduğu gibi aynı zamanda kırmızı aydınlatmayı daha iyi biçimde yansıtabilmektedir. 52 Watt 3 hücreli akıllı lityum iyon pili sayesinde uzun süre pil kullanım süresi sağlayabilmektedir. Giriş, çıkış ve görüntü portlarını incelediğimizde bir adet HDMI, bir adet USB 3.2 Type-C, 3 adet USB 3.2, 1 adet mikrofon girişi, 1 adet kulaklık çıkışı, 1 adet RJ45 kablolu internet çıkışı ve şarj bağlantı yuvası olduğunu görmekteyiz. Ayrıca cihazda 2 adet dahili hoparlör ve 1 adet dahili HD web kamerası bulunmaktadır. Hunter 5T144 adlı cihazımızda oyun testleri gerçekleştirdiğimizde güncel oyunları akıcı şekilde oynatabildiğini görmekteyiz. Game Garaj olarak sizlere Hunter 5T144 adlı cihazımızı incelemiş ve test etmiş olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.